Herkese merhaba. on sekiz yıldır ekrana gelen polisiye dizi Arka Sokaklar'ın oyuncu kadrosu büyüyor. D Yapım imzalı Arka Sokaklar dizisinin sezona ne zaman veda edeceği ise merak konusu oldu. Kanal D'nin cuma akşamları yeni bölümleriyle izleyici karşısına çıkan dizisi Arka Sokaklar, Şevket Çoruh ve Oya Okar'ın yeniden kadroya katılması ile büyük ses getirdi ve dizinin reytingleri yeniden yükseldi. Yaşanan bu gelişmenin ardından Arka Sokaklar cephesinden bir müjde daha geldi. Gündemden düşmeyen diziye ünlü oyuncu Ferit Aktuğ da dahil oldu. D Medya geçen yıl Erler Film'in patronu Türker İnanoğlu'ndan kırk iki bölüm çekmek üzere dizinin haklarını devralmıştı. Arka Sokaklar'ın yeni bir değişiklik olmazsa planlanan sezon finali tarihi yedi Haziran Cuma günü olacak. Bayramda iki hafta yayın olmadığı için dizinin kırk iki bölümü tamamlanamayacak. Öte yandan Arka Sokaklar'ın yeni sezonunu D Medya'nın mı yoksa Erler Film'in mi çekeceği Türker İnanoğlu'nun ailesinin kararına göre belli olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.